Maşallah, hoş geldiniz. Ne haber? Ne haber?
Bugüne kadar hayal bile edilemeyen projeleri.
Bugün gelin taksi gibi de giyindim. Sanki dedim kız çocuğumuzu dedim düğün yapar gibi bir hal, heyecanlı yaşıyorum dedim. Eğer bizler ömrümüz vefa eder de bugünümüzü görürsek ne mutlu bana, bize, hepimize, Osman Başkanıma, Ali Başkanıma, siz değerli annelerimize ve insanlarımıza. Bunlar kalıcı şeyler. Bizlerden sonraki yüzyıllar boyu kullanılabilecek olan şeyler. Mutlaka yetersiz gelecek. Mutlaka. Mutlaka onun yanında da ek bir şeyler istenecek. Ama biz yaklaşık 3-4 tane ilde ben biliyorum ve daha sonra bu projeyi düşünmeye başladığımızda iki ilimize ziyaret ettiğimizde onların şu anda proje büyük ihtimalle bitirdiler. Bitirmiş oldukları projeden çok daha iyi ve Türkiye'de şu anda bunun gibi tesisin olmadığına inanıyorum.
Sevil Bey'in de anlattığı gibi bu Engelsiz Spor Yaşam Merkezi konusu bize geldiğinde burada Kent Konseyi Başkanımız Ali Bey de, Ali Yemenci Bey de ve Sevil Bey gerçekten bu konunun üzerinde bizlere defalarca aktardılar. Tabii biz de olayın önemini biliyoruz. Çünkü sizler bizim nazarımızda çok değerlisiniz. Sizin derdiniz bizim derdimiz, sizin evlatlarınız bizim evlatlarımız. Biz o önünüzdeki engelleri kaldırmak ve çocuklarımıza, engelli bireylerimize daha rahat bir hayat sağlayabilmek, ihtiyaçlarını giderebilmek, eğitimlerini sağlayabilmek çok çok kıymetli. Ben gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizler özellikle anneler, eli öpülesi anneler. Allah'ım sizlere güç kuvvet versin. Ama hepimiz de sizlerinden kaynaklanan değil, Allah'ın takdiri böyle. Hepimiz de bir engelli adayıyız. Yarın ne olacağını kimse bilemez. Onun için bu bir eksiklik değil, bir kusur değil. Allah'ın bir lütfu, Allah'ın bir imtihanı. Allah'ım inşallah sizlere kolaylıklar versin. Ama biz de bu şehrin başkanı olarak, siz de bu şehirde yaşayan insanlar olarak sizlerin önündeki engeli veya sıkıntıları çözmek bizim birinci vazifemiz. Ve bu projeye çalıştık. Bir noktaya geldik. Tabii ki imkanlar, kaynaklar meselesi, arsa meselesi.
Bir gün işte yine kent konseyimizde değerlendirirken bu konu geldiğinde Gençlik Spor Bakanımız Mehmet Kasapoğlu Bey Denizli'mize ziyaret edecek oldu. Dedim ki bakanımıza bunu arz edelim. Bakanımızdan talep edelim. Sağ olsun bakanımız bizi dinledi. <clears throat> Dedik ki engelsiz spor ve yaşam merkezi yapmak istiyorum Sayın Bakanım. Gerçekten Engeller Meclisimiz de talep ediyor. Vatandaşlarımız, ailelerimiz, çocuklarımızın da ihtiyacı var. Ve belki bu proje bittiğinde 200 milyona mal olacak. Onu da bilirsiniz. 200 milyona varan bir maliyette bu proje. Çünkü KDV'si var, fiyat farkı var. Oraya yaklaşacak. Belki üstüne de çıkabilir. Bunun 75'ini bakanımız sağ olsun destek veriyor. Gerisini biz büyükşehir bütçemizden yapacağız.
Bu da projemizin görselleri. Projemizde bütün mekanlarımız doğal ışık alabiliyor. Onun için hep yeşil alanlarla ve iç bahçelerle donatmış bulunmaktayız projemizi. Ferah bir yapımız olacak. Gördüğünüz gibi açık etkinlik alanlarımızda.